Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört yapraklı yonca buluyoruz. Ee, ama ben nasıl bulacağım? Bilmiyorum ki. Dört yapraklı yoncalar nerede olur? Abi dört yapraklı yonca benziyor. Değilmiş. Körüm ben galiba. Burada bakın bir tane vardır kesin de ben bulamıyorum. No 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 no. Niye Harry Potter şarkı niye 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 diye söylüyorsam. No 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 no. Ben ne söyleyeceğim? No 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 no. No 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 no. Lan. O. Ha. Dın dın. Oo, hayatımda ilk defa bulmadım bu arada. <laughs> Ondan şaşırmıyorum. Üçüncü defa yon dört yaprak yonca buldum. Arkadaşlar diğerleri evde. İki tane daha bulmuştum ama onlar kurudu. Yaprak yap iki tane şeyin arasına koymuştum. Bakın. Ama buna bir şey olmuş bu. Hmm, sarkık. Yaşlanmış. İki tane daha buldum arkadaşlar. Onlar nerede bilmiyorum. Bakın. Dört yapraklı yonca. İşte baya baya bu. Ben onu eve götürüyorum arkadaşlar. Var ve o iki taneyi de bugün buldum. Bugün şansım yaver gidiyor.